Burası Kuzey Avrupa sahilleri. Galanoz isimli deniz kuşları yuvalarını burada, sahil şeridi boyunca uzanan yüksek kayalıklara yapar. Ağustos ayı geldiğinde yavru kuşlar ilk uçuş denemelerini yapar ve denize doğru uçmaya çalışırlar. Bu zor bir denemedir. Çünkü deniz kayalıklardan yaklaşık 1 kilometre uzaktadır ve yuva oldukça yüksektedir. Sonunda ilk yavru kendini yuvadan aşağı, boşluğa bırakır. Kendine refakat eden yetişkin kuşların eşliğinde denize doğru süzülür. İlk uçuş denemesi başarıyla tamamlanır. Onu diğer yavrular izler. Bu çok tehlikeli bir uçuştur ve yavrunun güvenliği için bu uçuşun denizde sonlanması şarttır. Çünkü sahilde pusuda beklemekte olan tilkiler vardır. Bu uçuş denemelerinden birinde yavru kuşlardan biri denize ulaşamaz ve sahile mecburi iniş yapar. İzlediğiniz gibi annesi onu yalnız bırakmaz. Anne kuş bütün gücüyle yavruyu denize koşması için yönlendirmeye çalışır. Çünkü tilkiler onları fark etmiştir. Anne yavruyu sürekli denize doğru iter. Bir taraftan da kanatlarını çırparak yaklaşan tehlikenin dikkatini kendisine çekmeye çalışır. Tilkilerin yavruya yetişmesi an meselesidir. Anne yavrusuna zaman kazandırmak ve onu kurtarmak için benzersiz bir fedakarlık örneği gösterir ve kendini tilkilerin önüne atar. Yavrusunu kurtarabilmek için kendi hayatını feda eder. Arkasında olup biten olaylardan habersiz olan yavru, denize ulaşmayı başarır. Yavru kuş annesini çağırır. Yalnız başına hayatta kalması imkansızdır. Ve çağrısına diğer yetişkin kuşlar cevap verir. Onu kendi yavrularının arasına kabul ederler.
Bir hayvanın bu şekilde vicdanlı ve özverili bir harekette bulunmasının ve kendi yaşamını yavrusu için feda etmesinin tek bir açıklaması vardır. Bu canlıyı Allah yaratmıştır ve yavrusunu korumak için gösterdiği fedakarlığı da kendisine Allah ilham etmiştir. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için.